Arkadaşlar, bugün Lucky Rush diye bir şey oynuyoruz. Ama bak şuraya geçemedim. Legacy'yi geçemedim. Kaç saattir uğraştım buraya geçmek için. Bakın şurada kalıyor. Bakın buradan çıkılmıyor. Ama ben en sonuncuyu oynuyorum. Neden mi? Çok iyi. Nerede bu? Rush. Tamam. Bakın bunu bir gündür geçemedim. Bak direkt canım bitti ya. Görüyor musunuz aşağıda? Bak hala ateş ediyorlar. Bu arada abi canım daha dolmamış demeyin. Ekran öyle. Hasar alınca öyle oluyor. Gidiyorum lan oraya. Bak bu tarıyor. Orada şeye basmam gerekiyordu. Başladım. Arkadaşlar bu Aa. Arkadaşlar bu arada daha yeni okuldan geliyorum. Birkaç dakika önce geldim. Bu arada canlı yayın açacağım. İzlemeyi unutmayın.
Çete selamlar olsun. Çete selamlar arkadaşlar. Heh, doldu. Aa. Flight Day. Yok, bu olmaz. Eğitim yeriymiş. Heh, bu olur. Bak bunu ben 15 kere bitirdim. Önce bunları öldürmeyeceğim. Tamam mı? Buraya gelecek. Çünkü bu ateş ediyor. Tek attım adama ama. Bak. Finish him. Şimdi de böyle bir harita oynayacağız. Bakalım neymiş. Ben direkt şurada öldürmek istiyorum. Ne haber? Ana. Git lan. Git. İt. Oğlu. İt. Pi. Şuradakiler bile adamı dayaktan kurtarmadı. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bu arada bir oyun daha canlı yayını gelecek. Adını unuttum ama. Heh, Gurur. Siz anladınız. Gurur box mıydı neydi ya?
Abi fizik kuralı diye bir şey var. Türkçeyi unutup duruyorum bu arada. Fizik kuralı diye bir şey var ya. Ben adama vurdum. Kendim gittim aşağı. Bu nedir? Onda fizik kuralı yok. Semih Karataş'ın dediği gibi bir oyunda da fizik kuralı yoktu. Geliyorum. KO yaptım lan adamı. Orada. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Diyerekten atlayayım. Allahu Ekber. Oğlum. Allahu Ekber. Hayır, niye gitmiyor orada? Ne gitmiyor ki oraya? Durun bir dakika. Geldim. Şimdi senin KO ama zamanı. Neyse, evet, yeniden bir tane map seçelim. Bu neymiş? Bu ne be? Drop. Oha! Bunu oynarım ben. Çok iyi lan. Düşmanları yok et. Biliyorum. Aha. Gel buraya. Pow. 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 Seviyor mu lan? Şey var sadece. Bir dakika, ben buradan şöyle. Ananı. Oh. Ölmedim lan. Kalkan açarım böyle. E oğlum ben yukarı nasıl çıkacağım? Yukarı nasıl çıkacağım? Yani inşallah çok uzun sürer de. Ne oluyor? Hayır, orayı tutunsaydım ben.
Niye benden böyle sesler çıkıyor? Ne bakıyorsun? Sıra şurada. Evet orada. Geliyorum lan kafana. Git aşağı. Gitti lan. Öbürü nerede? Olmadı. Niye olmuyor? Bu arada arkadaşlar, arka plan sesi çok fazla geliyorsa özür dilerim. Sesi kısın azıcık. Ses full sanırım. Waps. Oğlum bak şuna çok sinir oluyorum be. Tek atıp duruyor. <laughs> Sinir krizi geçirmeden bu videoyu atlatırım. Ne videosu lan canım? Gel bakalım. Nerede? Hemen gel. Gel oğlum buraya. Adamı hasta etme. Ben işimi yapamadım. Bir dakika. Şimdi Undertale'ın başka bir versiyonunu oynayacağız. English. Hadi. Arkadaşlar bu daha zoru. O yüzden geçemeyince dalga geçme. Aynısı. Ne oldu lan bunu? Aynı ses. Oğlum sessiz konuşacağız. Ekrana vuruyorum şu an. Kapı sesi çıkıyor demeyin bu arada.
Arkada başladılar. Dın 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 dın. Bir de Samet Karataş bunu troll yapmıştı. Aha. Oğlum direkt. Oğlum ben şurada tutturdum ya. Nasıl geldi? Tamam. Ha. Şimdi de Sprunki mobil oyunu olarak sayacağız. Ananı. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Sprunki Reis. Bu arada mobil uygulaması. Ne diyorum? Tap Tap'tan mobil uygulaması çıkmış. Top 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 top'tan demeyin bu arada. Yani 13 dakikası şu an. Ehe. Direkt güzel bir şarkı oluşturdum. Ben de bir şey yapmıyor ki. Ben de puh, puh diye kameraya tükürüyor. En çok ses çıkaran Mr. Fun Computer bu arada. Mr. Fun Sanda iyi ses çıkarıyordu. Darpıl niye? Sanki şey çalıyor. Tut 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 tut. Ne yapıyorsun? Yeter. Yeter. Gerçekten yeter. <laughs> Bu arada bunu Google'dan oynamıyorum. Dim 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 dim. Sen olmaz. Şarkı yiyecek misin sen? Yok.
Mamacar yeni video atmış lan. Az önce gördünüz değil mi? Sadece bende görünüyor değil bu arada. Sizde göründü mü? 15 dakika oldu la. 20 dakika falan olsun. Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Roblox'u nasıl indirdim diyorsanız tap tapla bak. Yani şu. Bakın hala şarkı çalıyorlar. Hala şarkı çalıyor. Bakın burada Fortnite yazsanız bile çıkıyor bak. Bak bakın çıktı. İndirebiliyoruz bir de. Bakın iniyor. İniyor. Bu ne? <laughs> Minecraft oluyor mu? Aa. Ne? Minecraft kaç? <laughs> Bu ne? Başkıran yazıyor. Ona no. Bilgilerim gözükebilir arkadaşlar. Çünkü panoya gideceğim. Arkadaşlar ne oluyor lan? Fortnite indiriliyor şu an. Bakın yukarıda. Yükle. İnecek de benim çok fazla oyunum var. O yüzden girilmeyecek. Aklınıza gelen bir oyun varsa hemen bunu canlı sohbete yazın. Video olarak izleyecekseniz de yorumlara yazın. Heh, bakın. Bakalım gelmiş mi? Aha geldi. Fortnite. Bu arada bu gerçek Fortnite'tı. Biraz yer olması gerekiyor. Buradan bağırıyorum. Hatta yazın.
20,83 GB gerekli. 5,47 GB alan mevcut. Yeter. Şunu oynayalım. Bu neymiş? Uy uy uy. Oğlum o ne Joker'e benziyordu. Bilgilerimi gösterecek bu arada. Onaylasaydım bilgilerim gözükürdü. Uuu. Benim bu ne lan? Bu ne ol? Yok bu olmaz. Yok. Böyle olur. Bir dakika. Bunun saç rengini değiştiremiyoruz mu? <laughs> Az çok korkunç durdu az önce. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Hem kırmızı uydu. Tamam. Aa, olmadı olmadı. Bak bile. Eksik. Smart Pickle. Smart Pickle. Oyun. Hayvan gibi tıklıyorum. Oğlum adamın ağzına bak. Bla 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 etme lan. Yayınladım. Oh my fuck. Ne? İlk defa oynuyorum bu arada oyunu.
Kedilerle ilgili video çekeyim. O neydi lan? Ekrana bir şey çıktı. 40 abonem var şu an. Ama benim ikisi de 83. Abone olun lütfen. Bu arada like atmayı da unutmayın. Yine. Hadi. Bu kendi kendi yavaş çekiyor. O ne lan? Koşu şeyi ne alaka? <laughs> Ben sizden ahtapot. Lan bir dakika daha. Bu ne lan? Aa, bir tane şey kazandırdı. Mücevher. Ya da elmas. İkisi de deniyor. Hadi. Bitti. Bu ne lan? Mükemmel. Yatak odamı görmek için canlı yayınımı takip Hayır. Oo. 121 abonem oldu. Siz de beni 100.000 abone yapar mısınız? Yapmayacaksınız biliyorum. Neyse. Hemen şuradan yemek. Tabi. Videonuz tamam. 29 57. Hayır götüklük. Hadi. Bu ne la? Abla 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 abla. Yok. Heh. Arkadaşlar oyunlarım bu kadar değil. Sadece burada sanıyorsunuz. İbis Penti kimindir de Stegman Archer oyuncu Biraz. Ünlü YouTuber'lar izliyormuş. Neyse bitireceğim. Bu oyundan da 3 bölüm geçeyim bitireceğim. Çok fazla.
Evde tektim ya la. Evde tektim ben. Başladım da hayır. Hayır. Hayır, hayır. Açalım. Bu oyunu oynayanlar canlı sohbeti yazsın. Bu arada 25 dakika oldu lan. Oynayalım hemen. Karakterini güçlendir. Ana menüde bulunan örse dokunarak yapabilirsin. Okuyun siz de. Kapatacağım. Birisi. Lan. Bu kimin karakteri? Durun bir dakika. Az önce dolabın üstüne çıktım yanlışlıkla. <laughs> Uuu, bacağına girdi. Bu arada adımı görenler Save Roblox yazmam da biraz değişik lan. Aşağıya Muhammed'isu. Hani <laughs> Hadi. Oha. Benim canım %100 vardı. Bununki de 67. Aynı yerden ben onu yakmak istiyorum. Yakacağım ben onu. <laughs> Pow. Götü yanıyor. Kafası hala yanıyor bu arada bunun. Yap. Hayır. Ha! Ne oluyor? Karakterim zıpladı. Video olarak izleyenler geriye sarsın. Zıpladı gerçekten de. Nerede lan o? <laughs> 37. Adamın karakteri uçuyor. Hile var bunda. I'm the best. I'm the best. Karakterim uçuyor. Şu morluyu alacağım. Morlu çok çok iyi çünkü. Finish'im. Yeter bu kadar la. Yoruldum konuşmaktan. Neyse arkadaşlar. Bitir.